Esra Hanım merhaba diyelim.
Merhaba, evet.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
<laughs>
E, Davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi kısaca tanıyalım bilmemiz gerektiği kadarıyla.
Ben teşekkür ederim. Esra Şeker ben, otuz altı yaşındayım, evliyim. on bir yaşında bir erkek annesiyim. Devlet memuruyum.
Hı hı.
Ee, Bir ilçe belediyesinde çalışıyorum. yedi yıldır yaklaşık. Bu şekilde İstanbul.
Ben soruyla yönel, yönelt, yönlendireyim. Peki e, Esra Hanım, genelde pi- e, hangi finansal piyasalarla ilgileniyorsunuz ve e, tam olarak finansal piyasalardan genel beklentiniz nedir? Kısa vadeci al sat mı olmak yoksa tam zamanlı çalıştığınız işin yanında ek kazanç mı sağlamak? Temel amaç ne? Tabii ki herkesin temel amacı finansal özgürlük ama buna nasıl ulaşmayı hedefliyorsunuz?
Yani şimdi şöyle, ben aslında çok garip bir yerden başladım.
Hı
Yani çok böyle e, yetinen bir insan değilim. İşte zaten bir işim var, çalışıyorum.
hı.
Bu bana yeter. Bir insan değilim. Öncesinde de çok fazla girişimim oldu kendimle alakalı. Sonrasında finans piyasalarına böyle bir e, hani öğrenmem lazım, bir öğrensem mi falan diye böyle bir e, merak uyandı bende. Geçen e, yıl Şubat ayında. Tabii e, işte biraz eğitim falan aldım ama e, bana e, göre, yani hani bana uymayan eğitimlerdi daha doğrusu. Daha çok.
Yaşadığınız en büyük problem neydi? Evet, e, farklı yerlerden eğitim almış ol- olabilirsiniz. YouTube'dan öğrenmeye çalış. Genel problem neydi bir yatırımcı olarak? Ne yaşadınız? Evet, bilgiyi aldınız.
Evet, şimdi şöyle, benim ilk aldığım eğitimler daha çok böyle indikatör e, odaklı eğitimler.
Hı hı.
Yani hani bizim e, bize ne yapacağımızı indikatör söylüyor.
Hı hı.
İşte ya da bir yerden bir sinyal geliyor. Ona göre işte işlemlere giriş yapıyoruz ama o arada tabii şunun farkında değilim. İşte orada fiyat nerede, teknikte ne durumda, e, nedir ne değildir onun farkında değilim. O gözle bakmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sonrasında şöyle bir şey, şimdi tam zamanda çalışan biri olduğum için hem tabii kadınların da e, kronik problemi, hem çalış e, hem ev hanımı ol hem anne ol hem eş ol falan böyle bir sürü görev.
Hı hı.
E, e, tabii işten geldikten sonra bununla çok uzun süre uğraştım ama yani mesela işten geliyorum, kendimi kapatıyorum. Tamamen e, buna odaklıyım. İşte bir dakikalık e, grafiklerde işleme giriyoruz. İşte günde elli işlem açıyoruz. Ama tabii burada haftalığa bakmıyoruz, işte günlüğe bakmıyoruz, dört saatliğe bakmıyoruz. İşlem terse gittiğinde stop da koymuyoruz. İşlem terse gittiğinde benim genelde böyle işte günde beş dolar kazanıyorsam yirmi beş dolar kaybım var gibi böyle bir durum.
Hı hı. O zaman genel problem şu, ben anladığım kadarıyla size tanımlayayım. Ee, bir günde çok fazla işlem açtığınız için bir kere özel hayatınız veya e, iş hayatınıza zaman kalmıyor.
Hı hı.
İki, kazançlarınız az, kayıplarınız çok olduğu için kasa sürekli kaybediyor.
Evet.
Ee, indikatörlerle, bu benim şahsi, bunu söylemediniz ama ben söyleyeyim. İndikatörler özellikle kısa vadede işe yaramadığını zaten biz kendi eğitimimizde de anlattık. Şimdi e, dört artı bir eğitimi bitirdiniz. Gerçek hesabınızda ilk on işlemi de açtınız eğitimden sonra.
Hı hı.
Aldığınız sonuçtu birazdan değerlendireceğiz. Aldığınız sonuçtan e, memnun musunuz? Veya dört beş günlük bir eğitimin sonunda ilk iki hafta içerisinde aldığınız bu sonuç sizi şaşırttı mı? Veya ne hissettirdi? Bunu biraz duymak istiyorum. Yani beş günden sonra bir yatırımcı e, neleri değiştirdi? E, neler şu anda ne hissediyorsunuz?
Tamam, şimdi şöyle anlatayım ben. Ee, yani tabii hani bu teknikte bir şey öğrenmem gerektiği ampulü yanınca ben de tabii o zaman teknik açısından bir araştırmaya girdim.
Hı hı.
Sizi YouTube'da gördüm. O anda da bunu derste de anlatmıştım. Tam sizin böyle web seminerinize beş dakika falan var.
Hı
Ee, hemen anında işte birkaç videonuzu izledikten sonra web seminerine katıldım. Sonrasında sizinle iletişime geçtim. dört artı biri aldım.
hı.
Ama şeyim yani ben hani öğreneceğim bu işi. Bırakmam yani çünkü öyle de bir insanım. Yani başladıysam bitecek bir şekilde bir sonuca ulaşması gerekir bende.
Evet.
dört artı birde yani hani bu kadar çok şey katabileceğime kendime açıkçası çok bir inancım yoktu. Yani dört günde beş günde ne olabilir ama en azından bir şeyler öğrenebilirim diye düşündüm.
Hı hı.
Eğitime o şekilde geldim. Ama gerçekten fazlasını aldım. En azından şunu yapabiliyorum eğitim sonrasında ki beni sonraki eğitime de aldınız biliyorsunuz. Ee, o da bana çok fazla şey kattı.
Hı
Ee, ben açıyorum e, grafiği görebiliyorum. Ee, nereden alım yapabileceğimi en azından kestirebiliyorum.
hı.
Ee, kendime bir plan oluşturabiliyorum. O plana sadık kalamadım uzun bir dönem. <laughs> Son beş gündür kalıyorum.
Hı. Evet. Zaten onu yaptığın sürece sonuç e, olumluya dönüyor.
Ee, o da
Yani zaten bizim her zaman bakın bu beş beş günlük eğitimde de söylüyorum. Bizim benim kursiyerlerimin yani veya bizim Türkiye'deki yatırımcıların kazanmakla ilgili problemi yok ki diyorum. Hatırlıyor musunuz bu cümlemi?
evet evet hatırlıyorum.
Bizim kazandığımızı tutamamakla ve planımıza e, şey yapamamakla bir problemimiz var diyorum. Peki bu beş günlük en cezbeden kısım neydi?
Hı.
En kritik kısım. İşte teknik analizin şu kısmı, risk analizinin şu kısmı, sermaye kontrolünün şu kısmı. Size hani alt evet bu. Bu bir yatırımcıya bu lazım dediğiniz kısım en besti hangisi olduğunu düşünüyorsunuz? Hangi?
Ya en besti e, çok özel noktaları verdiniz. E, C I C D gibi mesela. Çok önemli noktaları verdiniz işleme giriş için. İşte stratejilerinizde gerçekten yani hani biraz işlem kaçırıyoruz o stratejilerde. Sabah da bahsettim yine Doge'nin işlemi karşı çünkü alt, alta inmedi diye.
Hı hı.
Ama oraya yani sizin stratejiniz gerçekten yüzde yüz çalışan bir strateji. Çünkü oraya geliyorsa e, işlem sizin hedeflediğiniz yere gidiyor. Onu göre.
Evet.
Şu an geldiğim noktadan memnunum ben gayet.
Sizin ilk on işleminize bakıcı. Ben baktım on işleminizin.
Haklısınız.
Ee, e, hatanızın E, az çok şimdi söyleyeceğim hatalarınızda.
<laughs>
Bunları da törpülerseniz kasayı çok hızlı katlamaya başlarsınız. Bakın net konuşuyorum. An, olayı anlamışsınız. Sadece tek bir strateji üzerinden, iki strateji üzerinden gitmişsiniz. Bir de bunun üzerine boss stratejisini ekleyin. Şu anda tam e, chain şeylerden alıyorsunuz. E, sorti kullanıyorsunuz. Diplerden dip dalgaları, dip sıyırma yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunun üzerine boss ekleyin. Hatta onu bir izleyin çünkü o, o ilk dibi sıyırdıktan sonra artık itkiyle başlıyor ya. Oraları yakalamamışsınız.
Hı, evet.
Ben hiçbir işleminizi görmedim. Şimdi isterseniz müsaadeniz de varsa bu küçük hesabınıza yeni bir yatırımcının bilinçli ve kurallı yatırım yaptığı takdirde ilk on işleminde nasıl sonuç aldığını değerlendireceğiz. Şimdi bu videoyu da izleyenler şunu algılamasın. Biz her işlemimizde kazanmak zorunda değiliz ki özellikle yeni bir yatırımcıysak bu kesinlikle bizim istediğimiz bir olay değil.
Evet.
Mükemmel trader'ın olması gereken hata yapan trader ama bu hatalarını gide-, giderebilen trader'dır. Bizim temel amacımız bu.
Evet.
Zaten eğitimin son kısmında anlattığım bir piramitimiz vardı hatırlıyorsanız.
Hı.
Amacımız e, burada e, her işlemden de kaliteli işlem. Şimdi ben işlemlerinizi beraberce bakalım sizin de müsaadeniz varsa. Şimdi buradaki ilk hiç ilk iş, işlemlerinizi açmadan ki genel probleminiz ne burada? Şurada.
Nerede?
Ben size söyleyeyim. Bir şeyler, bakın burada direkt yatırımcı psikolojisinin kritik bir nüansı var.
Söyleyin hocam.
Ve risk analizinin, ben size bir şablon verdim hatırlıyor musunuz? İşte günde şu kadar zarar edebilirsin, günde şu yöne şu kadar, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Bak G P'yi almışsın, güzel.
Evet. Evet.
Burada ilk olumludan başlayalım.
Hı hı. Hı.
Burada dikkat edin, en olumlu şey ve para kazanmanıza olanak, yani sizin para kazanacağınızı ben artık garanti ediyorum. Bakın on dört yıllık trader olarak. Bu neden? İlk önce sizin kayıplarınız az, kazançlarınız fazla.
Evet. Evet.
Bakın sayısı önemli değil. Kırmızının veya yeşilin sayısı önemli olmadığını biliyoruz. Burada dikkat edin. Kayıplarınız hep tek haneli, kazançlarınızın birçoğu çift haneli. Olumsuz kısmında şimdi vurmaya başlayacağım. Acımasız.
Buyurun hocam.
Bakın hata, e, zararla arka arkaya gelmiş.
<laughs>
Dikkat ettiniz mi?
Evet.
Aslında şu ikinci hatada, hadi üçüncü hatada bir gün gitseniz dinlenseniz veya iki gün dinlenseniz şu arkadaki üç hatayı yapmazsınız. Bizim kural neydi? Üç defa aynı gün mü bilmiyorum bu işlemler ama ben birbirine yakın günler olduğunu düşünüyorum.
Çok yani birbirine yakın günler. Evet bu.
Birbirine. Çünkü burada bakın şurada ben burada bak şurada şunusu. Aha oluyor bu iş. Ya emin değilim. Tamam gerçekten ben bu işi becerdim. Bakın karlar, bakın dikkat edin. Karlar düşmeye başlıyor.
Evet.
Bakın. Sonra zarara gidiyor.
Evet.
Şurada dananın kuyruğu şu ikisinde kopuyor. Bakın şurada ikisinde. Bu asıl zarar. Şu ikinci zarar ne biliyor musunuz? Ben bak bakmadım söyleyeceğim size. Bu ikinci zarar Bunun zararını çıkarmak için yapılan işlem. Çünkü hemen işleme girmişsin, demişsin ki ben ne yapıyorum Esra?
Evet.
Pozisyonu kapatmışsın.
Evet.
İşlemin şeyinden beri. Aslında şurada kessen, gitsen kendine kazandığın parayla, evet şu anda küçük bir hesabı yönetiyoruz. Neden? Küçük hesabı yönetemeyen büyük hesabı hiç yönetemez. Gitsen bir kahve alsan, bir dinlensen, bir relax yapsan şu arkadaki zararları yapmazsın zaten. En büyük hatamız bu. En büyük hatamız yani şu anda gördüm. Teknik analize bakmadan konuşuyorum. Ee, en büyük, en en yüksek karıyla en düşük, en yüksek zararına bakacağım. İki işlem arasındaki şeye bakacağız, farka bakacağız.
Bakalım hocam.
Şimdi burada e, girdiğimiz yan tarafa bir range etmiş. Burada dengesizliği görmüşsün.
Hı hı. Hı hı.
Olumlu görmüşsün. Direkt e, bir dönüş, trend dönüşünü pozisyon almışsın ve T P'ye gitmiş. T P'nin gayet iyi.
Evet.
Zarar durdurun. Burada tolere edilebilir mi, tolere edilemez mi bu zarar durdur strateji? Şu an bu pozisyondan bahsediyorum. Bu tartışılabilir. Yani bu beş dakikalık zaman grafiğinde biliyorsun ki biz bir saatte beş dakika çalışıyoruz. Yani beş dakikalık zaman grafiğine indiğim zaman burası tolere edilebilir olabilir.
Hı hı.
Buna bir şey demiyorum. Çünkü şu anda bakıyorum. Tamam mı? Bunda bir sorun yok.
Hı hı.
Ne kullandığını ben gördüm. Burada order bloğumuzu almışsın.
Hı hı.
Ee, ikili dibimiz var burada ya da omuz baş omuz ters omuz. Bunu görmüşsün.
Hı.
Gayet iyi. Ee, burada yok. Bir de şu en zararına bakalım. dokuz. İlk zararını şunu bakmak istiyorum. İlk zararlı işlemine bakalım.
Ben de merak ettim.
Burada ee, bir mesela gene hangi zaman diliminde on beş dakikalıkta çalışmışsın. Şimdi burada hatan senin trend kırılımı yapmadan biraz erken dalmışsın pozisyona.
Evet.
Yüz. Bunun iki ihtimali olabilir. Bir, ya bu trend, bu itki noktası geldiği trend hareketinin e, sıfır yetmiş sekiz oranında gelmiştir. Buna güvenerek girmişsindir.
Hı hı.
E, veya bu daha fazla çıkmaz diye girmişsindir. Şurada bir order block var. E, bu pozisyon gitmiş de olabilir. Stop seviyen bir tık yukarıda olması gerekiyor.
Evet, muhtemelen öyle bir şey oldu. Çok hatırlamıyorum.
Aşağıda gitmiş olabilir. Çünkü bakın buradaki fitilde alt buradaki red yemiş ama beş elli, beş ellilerdeki emri komple boşaltmış.
Evet. Hı hı.
Ee, bu, bu da okey. İndikatörleri de iyi hedgelemişsin. İki indikatörü de iyi hedgelemişsin.
Hı hı.
Hiçbir hata yok. Bu kontrol et istersen buna bir zamanda ne olmuş bunu e, daha sonra ama stopunu bir aşağı. Bir iki işlemine daha bakalım. Stratejik işlemlerim vardı.
Bakın,
Ben görmüştüm. Aynısı.
baktık.
Gayet iyi. Bakın engulfing vermiş. E, change of character vermiş. İşaretlemişsin. Imbalance düşüş var. Imbalance'lıkta bir breakout var ve e, pullback'i var. Bunu yakalamışsın.
Hı.
Pozisyonu giriş yerin çok iyi. Stop seviyen kabul edilebilir, gayet iyi. Kar noktan e, kaliteli bir işlem. Bu iyi. İki indikatörü iyi hedgelemişsin. Bu da gayet iyi. Bir birkaç işlemine de bakacağım.
Ee, son işlemine bakacağım bir.
Son işlemim iyiydi hocam. <laughs>
Mükemmel. Olumlu e, R S I okey. Aşırı e, satıştan pozitife dönüş var. Likidite fitilleri, son satış modum C I C D.
Hmm.
C I C D'm kırılıyor.
Sonra geri dönüş yaptım.
Kırıldıktan sonra giriyorsun. Hı hı.
Evet. Ondan sonra giriş yaptım ben de. Ee, bu işlemi böyle bıraktım, uyudum ben. <laughs>
Zaten öyle kazanılıyor ya. Hani <laughs> para yatarken daha güzel kazanılıyor.
Evet.
İnanın bana.
Yani stopu koydum. Özellikle önce stop koydum. Artık onu yapıyorum gerçekten.
Hı hı.
Son beş gündür kendime söz verdim. Ne olursa olsun stopumu ellemeyeceğim. Hatta bu da şöyle bir şey olmuş. Çok böyle kıl payı stop olmamış.
Aynen. Biraz esnek koyabilirdin. Ee, mesela şurası bizim change of karakterimiz değil mi?
Evet, kıl payı stop.
En yüksek tepe. Bura kırıldıktan sonra kontratı tekrar arttırabiliyoruz.
Hı hı.
Bunları hep konuştuk. Şöyle birkaç zararlı işlemlerine de bakalım. Karlı işlemlerine bakalım, sonra zararlıya bakarız. Ee, bir dakika. Ha, burada yazmışsınız zaten mavi alanda.
Hı hı.
dört saatlikte order block böylesine geldi. on beş dakika inmişsiniz. Güzel. Engulf short işlemi girdim. Diyorsunuz ki dört saatte order block bölgesinde geldi ve buradan bir yutan, yani e, order block dışarısına atacak bir formasyon tamamlayın, short işlemi demişsiniz.
Evet.
Stop seviyeniz bu sefer çok iyi, kusursuz. Bunun üstü çok e, da gerek yoktu. E, Burada e, kar mıydı, zarar mıydı? Kar etmişsiniz. Bu da güzel. Zararlı işlemlere bakalım. Şimdi bunu izleyenler hep karlı işlemlere bakıyor demesinler. Giriş seviyen sence neden? Bak,
Bakayım ben şu an hatırlamadım neden girdiğimi.
bak. Aslında biraz önceki uyum sağladığın indikatörlere bu sefer uyum sağlamamışsın.
Üç. Hı hı.
Aslında e, şimdi bu indikatörlerle işlem yaptırmıyoruz ama hadi buradan başlayalım dedim.
Hı hı.
Burası sat veriyor. Sat veriyor aşırı şey bölgeleri, sen long pozisyon giriyorsun.
Evet.
Tamam, hadi okey, kabul edilebilir. Tamam diyelim hadi. Ee, iki madem sen bunun bir düzeltme yapacağını gözlemliyorsun ve burası da satış yönünde, niye bırakmıyorsun esnesin pozisyon, şu alttaki imbalansları alsın? Sen şunu düşünüyorsun. Ben bu C I C D'ye koyayım da ne hali varsa görsün diyorsun ama üst zaman diliminde burada da bir güzel bir imbalans olduğunu zaten kendin görmüşsündür.
Evet, gördüm tabii ki.
Bir, iki, üç,
Burada muhtemelen şey oldu hocam. Bölüyorum, kusura bakmayın. Ben bunu bu şekilde gördüm.
dört,
Dedim ki buraya gelirse bu long olabilir. Ben buna bir emir atayım.
Hı hı.
Yine yatayım demişim muhtemelen. Yatınca da stop olmuş.
<laughs> Ama güzel.
<laughs> Yatınca da.
Bak, hatalar birbirine yakın olacak diye tahmin ediyorum. Ama şurada şu güzel bakın. Zararlarınız hep birbirine yakın. Bak.
Evet. Ya stop seviyemi e, ortalama on dolar civarında tutmaya çalışıyorum. E,
Kazançlar ortalama yirmi dolar civarında ortalamayı alırsa.
aynen, aynen öyle. Öyle yapmaya çalışıyorum.
Gayet iyi.
Strateji o şekilde.
Buna baktık mı?
E, stop olmanız normal. Strateji kabul edilebilir. E, B O S yapmışsınız. Okey. Alttaki zaten riskinizi görmüşsünüz.
Evet.
İkili dibi görmüşsünüz. Demişsiniz ki burada stop olursam buraya kadar beklemenin manası yok. Kusursuz pozisyon.
Hı
Evet, zarar edebilir mi? Zarar edeceksin. Sorun yok. Zaten amacımız her işlemi kain gibi bilmek değil. Amacımız para kazanmak.
hı.
Ve siz bunu e, başarmışsınız on işlemde.
Hı.
Şimdi şöyle düşünün.
Evet.
E, ekranımı kapatayım. Ben ilk önce sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, çünkü bakın, eğitim nasıl spor salonuna gidip kayıt olduktan sonra iyi bir fiziğe ve sağlıklı bir bedene sahip olmam için bu sporu yapmamız gerekiyorsa, bir borsa eğitimi aldığımız zaman da işlem açıp para kazanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ve siz bunu başarmışsınız.
Evet.
Ve başardığınızı tamamen e, kurallara, ne yaptığınızı bilerek ve e, nasıl ilerlemeniz gereken farkında olarak yapmışsınız. Bakın burada hani sizi övmek için şey, amacım bu değil. Amacım siz bir şeye bedel ödemişsiniz ve bunun sonucunu almışsınız. Şimdi buradan sonrası hikayenizi anlatayım ben size. Başınıza ne geleceğini. Buradan bu videoyu izleyenler de görsün. Yapmanız gereken sizin artık sadece şu. Bilgi yüklemesi yapmak yerine bildiklerinizle artık bir bisiklet sürmek gibi düşünün. Bunu artık bisiklet sürüyor gibi bu beş kuralı öğrenin, beş strateji öğrenin. Bunu bisiklet sürmek gibi onu pratik haline getirmemiz gerekiyor. Bu birinci kural. İki, her yaptığınız zararlı işlemden keyif almasını öğreneceksiniz ve oradan bir hata çıkaracaksınız. Belki hatanız da olmayabilir.
Hı hı.
Bu şekilde bakın, inanın bana, bu şekilde devam ederseniz siz de bir sene sonra çok farklı şeyler konuşuyor oluruz. Tabii olumsuz yönlerini anlatayım. Ben bu işi öğrendim demeye başlarsınız.
<laughs>
Ee, bir kaybı tekrar biraz önceki de söylediğim gibi hani kuralların dışına çıktığımız zaman maalesef piyasa, ben dahil bütün profesyonel veya amatörlere tokatı yapıştırıyor.
Evet.
Ben beğendim. Sistemsel bir yatırımcı oldunuz artık. Oluyorsunuz demiyorum, oldunuz. Amacımız bunu şimdi artık yüz işleme tamamlamak. yüz işleme tamamladığımız zaman artık çok daha rahat edeceksiniz. Artık
Şimdi devam edeceğim tabii. Pardon.
şu ana kadar belki zaman zaman kaçırı olabilirsiniz. Emin olamadığınız zamanlar olmuş olabilir. Çünkü ben ne diyordum? Bir yatırımcının sıfır noktası olması gerekiyor. Artık sizin sıfır noktanız vardı. Hatırlıyor musunuz? Eğitimde bir sıfır noktamız vardı. Şimdi sıfır noktasından biz bir adım ilerledik. Sıfır noktamızı biliyoruz ve birinci adımımızı biliyoruz. Artık ikinci adıma geldik. Bu şekilde artık sıfır noktamızdan gitgide pozitif anlamda eee, arttıracağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, peki Buradan yeni bir yatırımcıya veya bugün borsaya girmek isteyen veya büyük kayıp yaşamış bir yeni yatırımcıya, bu videoyu izleyenler olabilir. Ne söylemek istersiniz Esra? Bu arada akrabalığımız falan olmadığını da söyleyeyim de genelde.
<laughs> Yok, akrabalığımız yok. Keşke olsaydı.
<laughs>
<laughs> Ama yok ki.
Evet.
Ee, yani ne söylemek isterim? Gerçekten e, sizden eğitim almak doğru bir hareketti benim için.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Ee, sonrasında e, öğrencilerinizi yalnız bırakmadığınız da bir gerçek kesinlikle. Burada iş sizden eğitim aldıktan sonra tamamen bizde aslında.
Hı
İşte ben bu son zamanlarda birkaç mesela canlı eğitimlerinize falan da katılamadım. Onlara katılmak da insana çok fazla şey katıyor. Yani her zaman ulaşılabilirsiniz. Bu muhteşem bir şey. Bu eğitimi aldıktan sonra e, yani bu eğitimi alan e, herkesin bu işi yapabileceği net.
hı. Hı hı.
E, çünkü gerçekten çok e, doğru ve düzgün anlatıyorsunuz. Her kesimden.
Ve kural. Kural veriyoruz yani aslında. Hani e, kişinin zekası, kişinin anlama kabiliyeti. Kural ya bu, bu, bu işte telefon, burası mikrofon, bu.
Aynen.
Bunları görünce bunu yapacaksın gibi anlatmaya çalışıyorum.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Yani yolu çok güzel veriyorsunuz. Burada önemli olan biz bu yolda nasıl yürüyeceğiz. Biraz kendimizi törpülememiz gerekiyor. Özellikle öncesinde bu işin içinde olanlar, <laughs> e, yani ya da benim gibi olduğunu sananlar. Çünkü ben bir yıl e, çok büyük bir kayıp yaşamışım şimdi. Bakıyorum yani bir yıl önce sizden bu eğitimi almış olsaydım şu an çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. İnşallah bir sonraki yıl konuşuyor olabilirdik.
İnşallah. Ama bak ben e, az çok tecrübeme güvendiğinizi biliyorum. Bu şekilde yoldan sapmazsanız bir sene sonra çok farklı şeyler konuşuyor olacağımıza eminim.
Hı hı.
Bakın ben e, iki bin üzerinde yatırımcı yetiştirdim. Birçoğunun kendi ofisi var, trade ofisi var, iş hayatlarını, hatta ben iş hayatınızı bırakın demiyorum da. Hani e, çok farklı bir yol çizebilirsiniz. Buyurun sizi dinliyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa. Ben genelde bugün müdahale eden taraf ben oldum ya sürekli Esra Hanım. Genelde susarım ama.
Yani şöyle ben e, ş- sizden aldığım eğitim sonrasında e, sizin kurallarınıza bağlı kalmadım.
<laughs> Evet.
Geçmişten gelen bir stop koyamama, işte kârda kalamama gibi bir e, durumum var benim. Benim en büyük handikapım bu zaten. Şu anda da kasamı zorlayan beş tane işlemim var. Yani çünkü stop koymadığım için e, B T C'nin de muhteşem düzeltmesiyle onlar da çok güzel düzeldiler böyle.
<laughs>
Yerlerdeler şu an yani. Ee, onlara hiç bakmadan şu an stoplu işlem açıyorum ve kendime hani şey yapıyorum, kasayı da çok yormadan işte atıyorum günde bir işlem, iki işlem. Ee, çünkü kasanın kârda olduğunu görmek günlük de olsa e, tabii beni motive eden bir şey yani bu on dolar da olsa, yirmi dolar da olsa, otuz dolar da artık beş dolar da olsa bu, bunu görme ihtiyacı hissediyorum tabii ki.
Evet.
Ama artık şu değilim yani hani stop gidiyor, gidiyor, gitti, gidiyor, biraz indireyim gidiyor falan yapmıyorum. Gerçekten e, stratejiyi kuruyorum. Ee, eğer ki bekleyebiliyorsam başında bekliyorum. Online yani kendim manuel giriyorum. Yoksa emir atıyorum ve düşünmüyorum.
Güzel. Ama başınıza gelecekler mesela dediniz ya ilk uyumadım falan dediniz ya.
Sonra
Ama ben zam ilk baş eğitimin sonunda hatırladınız mı? Sö- yapacağınız hataları da size söyledim. Bunlara uymayacaksınız.
evet, evet.
Der, yani, e, uyarsanız şey yaparsınız. Peki geçmiş işlemlerinize baktınız mı? Hani e, önceden ne hata yapmışım gibi bir checklist hazırlama şansınız oldu mu? Böyle bir hani maziye bakabildiniz mi?
Şöyle öyle bir çekim Maziye şöyle bakamadım. Neden bakamadım? Çünkü o dönemde girdiğim işlemlerle şu an girdiğim işlemler arasında çok büyük fark var. Çünkü o zaman girdiğim işlemlerde ben analiz yani grafiği görmüyormuşum ki yani. Grafiğe bakmıyormuşum. Yani grafik ne durumda bakmıyorum.
Fiyatı okuyamıyor musunuz?
Evet.
Yatırımcıların davranı. Biz bakın biz aslında burada ne yapmaya çalışıyoruz? Yatırımcılar nasıl davranıyor? Kurumsal yatırımcılar nasıl para pompalıyor? Biz bu kurumsal yatırımcılarla nasıl hareket edeceğiz? Bunu öğrettik aslında. Siz de çok güzel öğrendiniz.
Aynen.
Ee, sözünüzü çok kestim bugün. Ee, ben de böyle ha- <laughs> sanki derslerde az konuşan biriyormuşum.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam. Vallahi çok <laughs> Ben kendi adıma çok mutluyum gerçekten sizinle tanıştığıma.
Derslerde <laughs>
Ee, emeğinize sağlık.
ben de aynı bir mukavele.
Çok güzel bir eğitim oldu benim için. Ee, en azından gözümü açtı. Artık grafiğe baktığımda ben mesela aşağıda iki indikatör var ya, ben onlara çok kez bakmıyorum bile.
Hı hı.
Yani ben sadece sizin bana öğrettiklerinizi o grafikte ne okuyabiliyorsam ona göre işleme alıyorum. R S I'ya bazen uyumsuzluk var mı yok mu diye bakıyorum.
İyi yapıyorsunuz.
Onun dışında yani orada mesela şey dediniz ya işte M A C D R S I aslında sattaymış, sen nasıl al koydun? Ben ona bakmadım çünkü. Yani o sizin eğitiminizden sonra öyle bir şey oldu bende.
Hı hı hı.
Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum tabii ama.
Orada ufak tefek eksikleriniz var. Mesela sizdeki ben mesela şöyle buraları keseceğim. Belki de kesmem. Ee, işlemlerinizin e, birçoğunda mesela hatırlıyor musunuz? Kanca'da şey anlatıyorum. İlk bir dip yapacak. C I C D verecek. C I C'den change of karaktere geçecek. Change of karakterden C I C'ye düzeltme yapacak. Dıdısının dıdısı hatırlıyor musun? yedi sekiz kurallık.
Evet.
Ee, Onlar da mesela uygulayın. Mesela o, o, o stratejide mesela daha yüksek kontratlar girin veya daha uzun vade pozisyonları buna göre konumlandırın. Yavaş yavaş çeşitlendirin bildiklerinizi. Unuttuklarınız olabilecek. Tabii canlı yayınlarda biz gene yapıyoruz. Benim söylemek istediğim bu kadar.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum tekrar yayına katıldığınız için davetime.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, sizin var mı söylemek istediğiniz yoksa yayını sonlandıralım.
Yani dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum sizinle tanıştığıma, öğrenciniz olduğuma. Bir yıl sonra inşallah tekrar yeni bir video çekeriz.
İnşallah.
Ee, o zamanki şartları konuşuruz ama şu anki geldiğim noktadan çok memnunum ben kendi adıma. Emeğinize sağlık. Ee, teşekkür ediyorum her şey için.
Teşekkür ediyorum. Kazancınız bol olsun diyorum. Daimi olsun. Bu videoyu izleyenlere ne düşünüyorsanız yorum kısmına yazın. Sizin de kazancınız bol olsun, daimi olsun. Hoşça kalın diyorum.